Merhaba, bu videonun konusu dibe vurmadan suyun üstüne çabuk çıkılmaz. Hayatta karşılaştığımız zorluklar bazen bizi derin bir belirsizlik ve karamsarlık içine sürükleyebilir. Tam bu noktada dibe vurmadan suyun üstüne çabuk çıkılmaz sözü yaşamakta olduğumuz zorlukların üstesinden gelmenin gerekliliğini vurgular. Hayatın doğal akışı içinde karşımıza çıkan zorluklar ve engeller kaçınılmazdır. Bu zorluklar bazen iş yaşamında, bazen kişisel ilişkilerde ya da sağlık problemlerinde kendini gösterir. Örneğin bir iş yerinde terfi almak isteyen bir çalışan ilk önce çeşitli projelerde başarısızlık yaşayabilir. Bu başarısızlıklar kişinin yeteneklerini ve kararlılığını test eder. Ancak bu deneyimlerin ardından elde edilen kazanımlar bireyin daha sağlam adımlarla ilerlemesini sağlar. Dibe vurma aşaması kişinin kendisini sorgulamasına ve gerçek potansiyelini keşfetmesine olanak tanır. Zorlukların üstesinden gelmek öğrenme sürecinin önemli bir parçasıdır. Dibe vurmak bir nevi derin bir nefes alıp düşünmek için fırsattır. Örneğin bir öğrencinin sınavdan başarısız olması onu daha fazla çalışmaya ve eksiklerini kapatmaya yönlendirebilir. Bu süreçte öğrenci sadece akademik bilgilerini geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda öz disiplin, motivasyon ve azim gibi yaşam becerilerini de kazanır. Bu öğrenme süreci kişinin gelecekteki başarısında kritik bir rol oynar. Dibe vurmadan suyun üstüne çıkmak zordur. Bu, hayatın sunduğu zorlukların üstesinden gelmeden gerçek başarıya ulaşmanın mümkün olmadığını gösterir. Bir sporcu sakatlık yaşadıktan sonra yeniden form tutmak için uzun bir rehabilitasyon sürecinden geçmelidir. Bu süreçte yaşanan zorluklar sporcuya sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da güçlenme fırsatı verir. Yeniden yükselmek kişinin dayanıklılığını artırır ve gelecekteki mücadeleler için bir zemin hazırlar. Dibe vurma aşamasında sosyal destek de büyük bir önem taşır. Aile, arkadaşlar ve akrabalar zor zamanlarda bireye moral ve motivasyon kaynağı olabilir. Bu destek kişinin yaşadığı zorlukları daha kolay aşmasına yardımcı olur. Örneğin bir arkadaşını kaybeden bir birey bu zor süreçte yakın arkadaşlarının desteğiyle ayakta kalabilir. Sosyal bağların gücü insanın zor zamanları atlatmasına kritik bir rol oynar. Özetle dibe vurmadan suyun üstüne çabuk çıkılmaz sözü hayatın zorluklarını kabullenip onlarla yüzleşmenin önemini vurgular. Zorluklar sadece geçici engeller değil, aynı zamanda büyüme ve öğrenme fırsatlarıdır. Dibe vurmak yeniden yükselmek için bir fırsat sunar. Hayatın sunduğu bu deneyimler bizi daha güçlü ve dayanıklı bireyler haline getirir. Unutmayalım ki zorluklar karşısında pes etmek yerine onları birer öğretmen olarak görmek bizi hedeflerimize daha sağlam adımlarla ulaştırır. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.